Ne bu şimdi? Bir şirinlikler, hediyeler falan. Bir kere burada ne işin var senin? Deniz'e bir şey olsa sana gün doğacak. Oh, İrfan boşa çıkacak.
Sen nasıl beni bu kadar çirkin bir şeyle itham edersin?
Bırak Allah aşkına bu iyi kadın numaralarını. Sırf İrfan'ı elde edebilmek için hasta çocuğu ziyarete geliyorsun.
Kalbin çürümüş senin. Kararmış gerçekten.
İlay, oğlumdan da, kocamdan da uzak dur.
Sen gerçekten içerideki o güzelim çocuğu ve o altın kalpli adamı hak etmiyorsun Eda. Gerçekten hak etmiyorsun.
Herkes hak ettiği hayatı yaşarmış. Sen de işte anca bir mafyanın metresi olabilmişsin.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben İrfan'ı eğer biraz tanıyorsam, er ya da geç senin bu çirkin yüzünü görecek Eda. Sonra ne olacak biliyor musun? Senden nefret edecek. Seni bırakacak.